Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Namazın içinde namaza dalma, namazlaşma, namaz içinde bazı rükünleri unutturması size buna kutsal nisyan denir. Ha, kitaplarda böyle bir şey yok. Fakat Nebi'nin nisyanına, me'âlîye inhimakına bağlı olması itibariyle biz öyle diyoruz. Mübarek bir nisyan, Hazreti Ömer'in nisyanı gibi o da oluyor. Ya Emire'l-mü'minîn diyorlar, namazı şöyle kılacaktık ama şöyle kıldırdınız. Falan yere askeri sevk ediyordum diyor. İlahi kelimetullah adına namazda. Bizim gibi ümmilere ama sizi katmayan belki siz neme lazım? Belki sizler âlisiniz, Allah bilir. Ama kendim gibi, benim gibi ümmilere gelince bizim nisyanımız nisyanı süfehadır. Dünyaya ait, masivaya ait şeyler kalbimizi alıp götürdüğünden dolayı, kararttığından dolayı. Namazda namaz dışı şeylere dalarız. Onun için namazda namaz içi şeylere dalmak suretiyle insan bir şeyi unutuyorsa o nisyana kutsal nisyan diyoruz. Başını secdeye koyduğu zaman etraftakiler endişe ediyorlar. Kaldırmıyor başını bir türlü. Antiparantez arz edeyim. Biri camide imamsa, umum cemaate namaz kıldırıyorsa, orada yessiru ve la tuhassiru ve beşşiru ve la tuneffiru. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem beyanına uygunluk içinde hareket etmesi lazım. Ama kendi kendine namaz kılarken öyle kılıyorlardı. Namazlaşıyorlardı. Secdeye başını koyduğu zaman acaba öldü mü diyorlardı. İhtimal yarım saat secdede duruyordu. Zannediyorum böyle bir insan o türlü böyle cevher adalarına, mercan adalarına dalınca diğer şeyleri de unutuyor orada. Bir yönüyle o değişten o değişe, o değişten o değişe, o değişten o değişe bir musiki şinasın neyiyle veya başka enstrümanıyla makamdan makama, makamdan makama, makamdan makama geçmesi ve bir yönüyle kendisine böyle bir zevk zemzemesi yaşatması gibi o kutsal bir zevk zemzemesi yaşıyor orada. Secdeye başını koyuyor, bir daha kaldırmak istemiyor başını. Akrabu ma yekunul abdu min rabbi fehuve sacid. Allah'a en yakın olduğun hal ise niye o yakın hali bırakıyorsun ki?
Ama yapacağım başka şeyler var. Bir kere daha o yakınlık, bir kere daha o yakınlık, bir kere daha o yakınlık. Helmin mezit yolcusuna düşen şey sürekli o yakınlığa ait argümanları kullanmaktır. Akrabu ma yekunul abdu min rabbi fehuve sacid. Başını bir daha koyuyor. Öyle bir kıyamlaşma, öyle bir rükûlaşma, öyle bir kavmeleşme, öyle bir secdeleşme, öyle bir celseleşme, öyle bir tehiyyat, o da onun bir yönüyle Miraç'ta insanlığın iftihar tablosunun Cenab-ı Hakk'a tazimat-ı tekrimatını arz etmesi, Zat-ı Zülcelal'in de ona mukabelede bulunması, Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu demesi. O da aldığı o selamı orada bile ümmetine iade etmesi şeklinde muhavere ufkuna, çok derin bir muhavere ufkuna ulaşma namazla oluyor. Onun için namazı iyi bil ki o müminin miracıdır. Namaz dinin direğidir, nurudur bildiğiniz şey. Sefineyi dini, din gemisini namaz yürütür. Cümle ibadetin namaz piridir. Namazsız, niyazsız İslam olur mu? Ama namaz, namaz olması lazım ki namaz kılan da Müslüman olsun.